Hatta bizim burada bugün de bonus oldu. Bir hani cemaatimiz arttı dedik ya. Bak mesela şöyle bir soru geldi. Abi neye yöneleyim? İlme mi yöneleyim, zikre mi yöneleyim? Evet, bu sorunun cevabını sizden alayım gençler.
İlme.
Ne ilme? Hangi ilim zikir değildir? Önce bana şunu söyleyin. Hani bu ne demek biliyor musunuz?
Zikre yönelim.
Bak abi ben ilme mi yöneleyim, zikre mi yöneleyim? Hani bu ne demek? Benim İslam'la, Allah, kitap, Kur'an, sünnetle hiçbir bilgim yok demek ama aynı zamanda bak bu.
Aynen. İlim olmadığının delili.
İlim olmadığının delili. E peki ilimsiz zikre gidersen ne olacak?
O zaman şeytanın oyuncağı oluyor.
Yani hangi ilim zikir değildir? Allah Azze ve Celle'nin ayetini okuyorsun, hadis-i şeriflerini okuyorsun. Hepsi zikir değil mi?
Yani nefsi bir şey de yok ortada.
Hatta bunu daha önceden okumuştum, hatırlıyor musun? Bir alimin meclisinde bulunmak, ilim öğrenmek için sadece otursa, dinlese, bak öğrenmese bile 1000 rekat namazdan hayırlıdır. 1000 cenaze namazından hayırlıdır. İhya'da geçiyordu galiba yanlış hatırlamıyorsam. 1000 şeyden hayırlıdır. Hasta ziyaretinden hayırlıdır ki Müslim'de geçen bir hadis-i şerifte Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Ben hasta olduğumda niye beni ziyaret etmedin buyurdu. Mahşerde kulunun bir tanesiyle şeyini anlatıyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri. Ben hasta oldum niye beni ziyaret etmedin? Ya Resulallah, Ya Rabbi ben seni nasıl ziyaret edeceğimi bilmiyorum dedi öbür taraftaki. Şurada bir kulum vardı, hastalanmıştı. Eğer onu ziyaret etseydin beni orada bulurdun. Hani düşün ki bir hasta ziyaretinin ne olduğunu, Allah Zülcelal'ini ziyaret etmek gibidir, onu anlatıyorum. Ondan bile hayırlıdır. Niye? Çünkü bilmediğin bir adamı ziyarete gitsen ne olur? Rusya Devlet Başkanı'nı ziyarete gittin. Anlatabiliyor muyum? Muhabbetin yok ki. Bu şunun da delilidir. Ben cennete gideyim de Allah Zülcelal'in muhabbetim olmasın kafası. O da aynı yani. Cennete gittin oturuyorsun köşkte. Hani Allah Zülcelal'in muhabbetin yok. Yani hedefi şaşırmışız. Bunu daha önce de söylemiştim ya, lazım olan mekanın sahibidir bilmeyenler, hanenin talibidir. O bu. Bu kimin sözüydü ya? Evliyaullah'tan birisinin sözüydü de unuttum şu an. Yani amellerin en değerlisi nedir?
İlim.
İlim.
Bizim ekip artık öğreniyor yavaş yavaş. Bak Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri buyurdu. Dikkat edin dedi. Amellerin en değerlisi altın gümüş dağıtmaktan hatta düşman karşısında vuruşmaya varıncaya kadar bunların en üstünü hangisidir size söyleyeyim mi? Buyurdu sahabelere. Sahabeler evet ya Resulallah buyurdular. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri her zaman ve her zeminde Allah Zülcelal Hazretleri'ni gündemde tutmaktır buyurdu. Ben konulara nasıl başlıyorum? Bugünkü konumuz. Gündemimizi söylüyorum, hani anlattığımız şey. En üstünü nedir?
İlim.
Daha üstünü var mı? Yok. Çünkü hangi ilim zikir değildir? Bilmediğin şeyi hatırlayamazsın. Hani şu kısmı niye tekrar ediyorum biliyor musun? Üzerine basıyorum çünkü anlaşılmıyor bak. Tekrar etmemin sebebi de o. Tekrar tekrar söylüyorum. Bilmediğim şeyi evladım bana tesbih söyle diyor. Anne çekiyor. Ya ilimden bir şey öğrenmek velev ki hani daha demin şunun dudağım kanıyor diye örnek verdim ya. Velev ki amel etmeyecek ola ki amel etmeyecek bile olsan ilimden bir şey öğrenmiş olman dünya ve içindeki her şeyden hayırlıdır. Hani seviyeyi anlatabiliyor muyum?
Yani.
Allah Zülcelal Hazretleri gündemde tutmak da nasıl oluyor biliyor musun mesela? İlim öğrenmek için bak mesela şu anda niyeti ilim olup da Allah Zülcelal Hazretleri'nin ilmini öğrenmek için bir araya geldikleri vakit ne oluyor biliyor musunuz? Melekler o grupların, o kimselerin etrafını çeviriyor. Nereye kadar? Başka bir uzunca bir hadis-i şerif var, onu verme. Gökteki semaya kadar, çünkü onu verirsen çok uzar. Gök semasına kadar çeviriyor rahmetiyle. Melekler kanatlarıyla etrafını çeviriyor. Düşün gök semasına kadar. Allah Zülcelal Hazretleri de rahmetini ve sekinetini indiriyor bu arada. Bu cemaat içerisindeki hani böyle Allah Zülcelal Hazretleri'nin zikri geçen, yani ilim geçen mevzularda sizce hangisi üstün? İlme mi yöneleyim, zikre mi yöneleyim? Siz karar verin. Hayır, işin garibi ne biliyor musunuz? Şu zikir muhabbetinde hani bonus olarak ekstra katıldı aramızda bunu diyen.
Yani.
Bu da enteresan bir detay.
Tevafuk tevafuk.
Tevafuk.
Yalnız ilim videosu oldu gene yani zikir diye girdik videoya.
Tekrar söyleyeyim mi?
Zikir videosu oldu.
Tekrar söylüyorum.
İkisi de zaten birbiriyle.
Hangi ilim zikir değildir? Onu anlatmaya çalışıyorum. Aslında ilim videosu değil bu, zikir videosu.
Yani.
Çünkü sen Allah zikir dediğimizi bak o yanlış anlamadan o tarikatlerdeki algıdan kaynaklanıyor. Allah Allah çekmek değildir sadece. Bu da zikirdendir. Şunu da anlatsam hani şu zikrin en üstünüdür. Bak bu kadar anlatmışım hala anlatamamışım. Anlatabiliyor muyum niye tekrar ettiğimi? Bu zikrin en üstünüdür. Yani şunun bir tık üstünü yok. Hani farz amellerden sonra şunun bir tık üstü yok. Velev ki hani dedim ya hiç amel etmeyeceğim bir amel bile olsa. Açtın fıkıh kitabını, abdest babı okuyorsun ki hiç amel etmeyeceğin konular. Hani anladın ya oradaki muhabbeti, hani adamın hiç işi yok. Oradan bile bir mesele okumuş olsa yeryüzündeki her şeyden hayırlıdır. Hani geçenki ilim videosunda geçen bir hadis-i şerifte.